Hepinize merhaba arkadaşlar. Duru ve Eylül'ün Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber e, Minecraft oynayacağım. İlk defa. Burada bu Education Edition, yani o kadar e, hayatta kalma gibi olmayacak. E, şimdi hemen yapayım bu. Bu arada arkadaşlar isterseniz Eylül'le de oynayabilirim. E, bu arada arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum. Çünkü e, derslerim birazcık yoğun. Eylül'ün de dersleri yoğun. Onun için video atamıyorduk. Evet, şimdi girelim bakalım. Kayıt yapılıyor mu diye emin oldum da. Evet. Ya tahminimce bir köy bulmaya çalışacağım. Tapınak bulmaya çalışacağım. İnşallah ikisini de bulurum. Sonrasında ev yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar bunu büyük ihtimal iki part yaparım veya üçüncüyü de yaparım. Buna çok beğenirseniz devam ettirebilirim seriyi. Evet. Şimdi biraz etrafa bakacağım. Köy istiyorum aslında. Köy olsa çok güzel olur. İçinde bir sürü güzel şeyler oluyor falan. Ee, birazcık tahta kazacağım arkadaşlar. Çünkü tahta çok önemli oluyor. Sonuçta işte eşya masası falan, eşya yapma masası falan yapabiliyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar siz de rahatlıkla e, yükleyip oynayabilirsiniz. Bu Minecraft Education Edition tamamen ücretsiz. Minecraft'ın daha böyle işte kod yazabildiğin hali falan ama ben bugün kodsuz halini kullanacağım. Ee, evet. Normal Minecraft'a çok benziyor yani. Siz de bence yükleyebilirsiniz. Evet, şimdi birazcık kazıyorum. Biraz uzun sürüyor çünkü elimle kazıyorum. Kazmam olsa çok rahat. İki dakikada kazarım. Evet. Şunu da hemen kırayım. Tabletten oynadığım için bazen hani parmaklarımın dokunduğu yerler görünebilir, rahatsız edici olabilir. Onu da söylemiş olayım. Bakayım etrafa. Aa arkadaşlar köy var. Hemen köyün yanına gitmem lazım. Ee, bakıyorum arkadaşlar, galiba bakın. Anladığım kadarıyla bu terk edilmiş bir köy. Çünkü burada e, şey vardı, örümcek ağlar vardı. Bakalım şimdi gidelim oraya. Belki köylülerin bıraktığı şeylerden alabilirim. Hoppa. Şuradan dikkatli, dikkatli. Evet. Çıktım. Şimdi e, bu tarafa bakayım. Evet arkadaşlar, bu terk edilmiş bir köy gördüğünüz gibi. Ee, ilk defa görenleriniz olabilir bu arada. Şimdi gireyim bakalım köye. Tüm evlere bakacağım. İçinden sandık çıkan evler vardır belki diye. O evet, burası var. Burası kitap evi gibi bir şey yani. Ee, burada Allah aa, takıldım. En kötü şey arkadaşlar. Bunun içine giriyorsunuz. Bundan çıkmak çok zor. Aşırı zor. Daha önce yakalananlar bile çok çok aşırı zor ve çok uzun sürüyor çıkması. Bunu yani çıkmak için kırmam gerekecek arkadaşlar ve bunu kırması da bayağı uzun sürüyor. Onun için kırayım bakalım.
Bu videoda böyle madene falan gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü e, şeyden dolayı burada çok uzun sürüyor madene falan gitmek. Biraz daha kendimi geliştireyim. Ondan sonra madene giderim herhalde. Kömür falan kazmak istiyorum çünkü. Hop, dikkatli bir şekilde atlamak istiyorum. Bakalım üst katta bir şeyler var mı? Hop, yokmuş burada da. Boşuna kaptırmış oldum kendim, kendime ağa. Neyse. Şurada bir su, hiç de suya girmek istemiyorum ama. Hop. Tamam, şöyle gireyim. Oo, bu evde oo, güzel şeyler var. Kitap boş, onun için kitap almayayım. Şu ekmekleri alayım. Bir de patatesler var, onları alayım. Hemen şunları birleştireyim. Alayım envanterime. Şu kumu da koyalım. Gereksiz çünkü. Şunları, patatesleri de alayım hemen. Evet. Bir de buradaki yatağı da mı alsam? Evet, ben... Ay, evet, buradaki yatağı da kırayım, alayım. Evime bir yere koyarım artık. Evet. Şimdi e, başka evlere bakmaya devam edeceğim. Bakalım. E, hmm. Buraya girmeyeceğim. Yatak zaten bir tane aldım. Daha da almama gerek yok bence. Bu. Evet. Şimdi buraya gireyim. Burada pek de bir şey yok. İnşallah ağa düşmem. Hayır. Ya of, böyle bir şey olamaz ya. Yine ya A'ya düştüm arkadaşlar. Böyle bir şey <gasps> yanlışlıkla koydum. Arkadaşlar sizi bekletiyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Bu A'yı hiç sevmiyorum. Kalıyorsun burada. Çok zor oluyor. Tekrardan kırmaya çalışacağım hemen. Bu arada arkadaşlar böyle Minecraft videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet. Şimdi kırayım şurayı hemen. Hmm, çok az kaldı. Evet. Çıkayım şimdi şuradan. Bir şey yok mu acaba? Aa, buranın üst katı yokmuş güzel. Aa, boşuna yapmışım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Evet. Ee, başka eve bakayım mı? Bilmiyorum. Nereye gitsem, nereye gitsem. Bir iki tane daha eve bakacağım. Aa, şurada bir tane sandık var. Hemen buraya gireyim. Sandığa... Zümrüt var. Yuhu, zümrüt var. Elmalar var. Elmaları da alayım. Ekmekler ve patatesler de var. Onları da alayım. Hemen. Evet, hemen alayım şunları da. Çiçeğe gerek var mı? Alalım yine de. Belki süsleriz evimize yaparsak. Evet. Nereye gitsem, nereye gitsem. Şurada bir şeyler var. Orada köy. Aa, köy buldum. Bir tane daha köy var. Hayır ya, orası köy değil arkadaşlar. Burası tapınak. Tapınağın içinde bir sürü güzel şey oluyor. Oraya bakacağım birazcık.
Evet, gideyim şuraya. Birazcık. Ee, şuradan hop hop zıplayayım. Burası neresi? Çok gizemli gibi görünüyor. Ee, burayı kıracağım. Keşke daha kolay kırabilsem. Kazmam olsaydı kırardım. Yanlış. Of, kıramıyorum ki. Ha, patlar onun için evet, şu uzaktan kırsam daha iyi olur bence. Evet. Patla patlamadı. Ha, oraya basarsam patlayacak herhalde. Ay tamam. Dikkat dikkatli. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoda paylaşırsanız çok sevinirim.